Kemal Bey, bugün e, basın mensuplarını burada ağırladınız. E, neler söylersiniz bugün hakkında ve projeleriniz hakkında? Kısa bir açıklama istiyorum sizden.
Evet, bugün e, DEGİAD binamızda e, Denizli'deki yerel basın mensuplarımızla birlikteydik. Ve bu bizim için gerçekten çok önemli ve değerli bir buluşmaydı. Çünkü e, biz S T K'lar olarak e, Denizli'nin ekonomisine ve sosyal hayatına farklı vizyon ve e, bakış açıları getirmeye çalışıyoruz. E, Denizli'nin gitmesi gereken yolu e, iş dünyasına göstermeye çalışıyoruz. Fakat bunu yaparken basının bizi desteklemesi çok önemli. Basının bizi de bizim yaptığımız aktiviteleri duyurması çok çok önemli. Çünkü e, biz burada sadece üyelerimize bir şekilde dokunabiliyoruz veya buraya bizim yaptığımız aktivitelere gelen e, kişilere kendimizi anlatabiliyoruz. Fakat basın yoluyla binlerce, milyonlarca insana ulaşmış oluyoruz. Ve çıktığımız bu yolculukta basınla beraber kol kola ilerlememiz gerekiyor. Ee, yeni dönemde yeni yönetim kurulumuzun birçok farklı projesi var ama en önemlileri e, Denizli'ye e, olabildiğince çok dikkat çekecek e, Pamukkale Business Forum adını verdiğimiz e, her sene düzenli olarak yapacağımız bir iş zirvesi. E, onun dışında Denizli Maratonu spor anlamında Denizli'ye yeni bir soluk getirecek bir proje. E, aynı zamanda Laodikya Venture Day ismini verdiğimiz girişimci yatırımcı buluşmaları, Denizli'deki teknoloji, yazılım ve e, startupları e, ve farklı alanlarda teknoloji katma değer üreten firmaları e, Türkiye'nin önde gelen yatırımcıları ve e, fonlarıyla buluşturuyoruz. Bu çok çok değerli ve önem, önemli bir e, aktivite. E, biz bunları yeni dönemde çok aktif bir şekilde e, gerçekleştireceğiz. Ve Denizli için Denizli ekonomisinin, iş dünyasının yeniden parlaması, yeni sektörler eklenmesi ve katma değerli üretimle, yüksek teknolojik üretimle e, Denizli'nin artık farklı bir yönde e, büyüyerek ve teknolojisini ilerleterek, e, sosyal refahını arttırarak ve bunu tüm topluma yayarak, bu refahı tüm topluma yayarak e, birlikte e, ilerlemesi gerekiyor. E, bu alanda da basınla beraber e, elimizden gelen tüm çabayı göstereceğiz.
Çok güzel. Ben özel bir şey sormak istiyorum. Yıllar önce Osman Nuri Sözkesen Bey burada bir U F O müzesi açmıştı. O zaman oldukça ilgi çekmişti ve turist alıyordu burası. Sizin böyle spesifik bir projeniz ya da bir atılımınız olabilir mi?
Olabilir tabii ki. Ee, yani Denizli'ye turist çekecek, Denizli'nin yeniden e, dünyada ve Türkiye'de dikkat çekmesine e, sağlayacak e, projeleri destekliyoruz. Ve böyle projelerin altına da gireriz. Elimizden gelen desteği de veririz. E, her türlü Denizli'yi kalkındıracak ve Denizli ekonomisine katkıda bulunacak faaliyete hazırız.